Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritasıyla devam ediyoruz. Sıcaklıklar önümüzdeki günlerde Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri hariç normaller ve üzerinde devam ediyor. Ocak ayı ilk günlerde benzer şekilde. Ocak ayının dört beş civarında soğuk hava atakları geliyor. Bunların gücü biraz daha değişebilir. altı Ocak ve sekiz Ocak civarında son verilerde soğuk hava dalga ihtimalleri de var. Daha sonra on iki Ocak gibi Orta Avrupa, Balkanlar üzerinde şöyle sert soğuklar iniş yapabilir. Çok kuvvetli yağışlar meydana getirebilir. Ocak on iki on üç Ocak civarında. E C M F'nin raporlarına bakalım, sıcaklık verileri. Evet, E C M F'de Ocak ayında sıcaklıklarda dalgalanmalar var. Özellikle beş Ocak civarında önce güneyli hava akımları var. Lodos hem sıcaklığı artırıyor. Daha sonra soğuk hava atağı giriş yapıyor. Sistemin kuvveti tam net değil. Daha sistemler, modeller sistemleri çözemedi. Kuvveti ne olur? Onu biraz daha zaman gösterecek. beş altı Ocak sonrası önemli. Kış şartları o tarihlerde başlayacak. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar Ocak ayına kadar herhangi bir yağış yok. Sadece Doğu Karadeniz'de şöyle bu bugün gece saatlerine kadar yağış geçişleri var. İç kesimlerde kar şeklinde. Artvin, Rize sınırlarında çok dar alanlarda. Daha sonraki yağışlara bakıyoruz. üç Ocak'ta yağış hareketliliği var. Kıyı kesimleri, Akdeniz, Ege kıyılarına şöyle hafif olarak yağışlar başlıyor. En kuvvetli yağışlar beş Ocak'tan sonra. Böyle beş Ocak'ta da bir cephe geçişi var. Kuzey bölgelerde. Batı Karadeniz, Marmara, Batı Karadeniz, sonra Doğu Karadeniz'e doğru gidiyor. Yüksekler kar şeklinde. altı Ocak'ta yine yağış sistem giriş yapıyor. Daha etkili yağışlar. altı yedi Ocak'ta.
Soğuklar zayıf olduğu için şu anki görünümde iç kesimlerde kar var sadece. Diğer bölgeler yağmur. Zamanla iç kesimlerde kar şeklinde. Doğu Anadolu'da dokuz on Ocak'ta yağışlar kara dönüyor. Aynı ondan sonra derin alçak basınç alanları var. Kuvvetli yağışlar oluşabilir. Ege kıyılarında, Balkanlar üzerinde kuvvetli yağışlar meydana gelebilir. Diyagramlara bakalım. Herhangi bir sistem ihtimali var mı? Evet, İstanbul diyagramına bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde sıcaklıklar normalin üzerinde seyrediyor. Şöyle bir on altı on yedi derecelere kadar çıkıyor. E, ay sonu düşmeye başlıyor. Kademeler olarak düşüyor. Bu sefer sıcaklıklar on dört on beş derecelere kadar düşüyor. İşte. O civarlarda gidiyor. Sonra altısından sonra yine düşüşler başlıyor. Kuvveti hala belli değil sistemin. yüzde elli yüzde elli gibi altı Ocak'tan sonra sistem ihtimali var. Ee, ama sert sistemde olabilir. Kar yüzdeleri uzun vadede çok iyi. yüzde otuzlara kadar çıkmış kar yüzdesi altı Ocak'tan sonra. Her an bir altı Ocak'tan sonra bir sistem alabiliriz. Kuvveti ne olur onu zaman gösterecek. Ee, en azından yağışlarda artış var. Ocak beşinden sonra yağışlarda artış var. Karlı sistemde olabilir. Biraz daha modellerin sistemi çözmesi bekleniyor. Çok kararsız kalmış. Senaryolar biraz daha soğuk senaryolar artıyor. Ortalamalar eksi üçlerde. Zaten büyük sistem geldiği zaman ortalamalar öyle eksi sekiz, eksi ona kadar düşer. Uzun vadede düşmez ama beş altı gün sonra en geç düşmesi gerekiyor. Öyle büyük sistemlerde o şekilde oluyor. Şu an sistemin tam netliği belli değil. En azından beş altı Ocak'tan sonra herhangi bir sistem beklentisi var. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.